Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul çantamın içinde ne var videosu çekeceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Hemen başlamak istiyorum. Ve arkadaşlar acayip sinirliyim. Haberiniz olsun. Neden arkadaşlar bu videoyu bin kere bin kere çektim ve arkadaşlar elim hep aynı yere çarptığı için videoyu baştan başlattım. En az 10 kere falan gerçekten çekmişimdir ve şarjım 5. Buna nasıl yettiğini gerçekten şaşıramıyorum. Hemen arkadaşlar geçmek istiyorum. Hemen gerçekten hemen. Hemen dosyamızı ilk önce göstereceğim size. Evet arkadaşlar işte dosyamız böyle güzel bir dosyamız var arkadaşlar. Böyle Frozen'li çok güzel bir dosya. Hemen kalemliğime geçmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi sinirliyim ve 5 şarjım kaldı. Her an bitirebilir arkadaşlar. İçinde bir şey yok zaten. Hadi hemen geçelim. Arkadaşlar işte burada kalemliğim var, çok güzel. Burada deniz kızı kuyruklu bir kalemim var. Burada güzel flamingolu. Burada çiçek, ay kelebekli. Burada kırmızı ve mavi kalemim var. Burada arkadaşlar böyle bir kalem tıraşım var. Burada parlak kalemim var arkadaşlar. Burada boyama şeyi. Normal bir kalemim var arkadaşlar. Boyama şeyi de açılmamış galiba. Böyle renkli bir tane şeyim de var arkadaşlar. Hemen arkadaşlar buna bakalım. Arkadaşlar her çantada olduğu gibi benim de böyle güzel boya kalemlerim var içinde arkadaşlar. Şurada makas var. Nerede? Gösteremiyorum arkadaşlar. Arka tarafında galiba arkadaşlar. Böyle bir tane arkadaşlar. Hemen suluğa geçelim. Evet arkadaşlar işte suluğumu çok beğeniyorum. Böyle simli. Kameradan gözükmüyor olabilir arkadaşlar. Çok seviyorum. Yanında gördüğünüz gibi defterlerim de var arkadaşlar. Böyle çok seviyorum defterlerimi. Ters gösteriyorum arkadaşlar. Özür dilerim size. Çok gerçekten bayağı bir seviyorum. Hemen bir ilk sayfasını açalım. Matematik defterimin ya da Türkçenin. Arkadaşlar bir dakika, burası boş çıktı. Şöyle. Arkadaşlar burada bir sürü soru var. Çözmüşüz bunları arkadaşlar. Böyle onluklu sorular arkadaşlar. Zaten bu onluk ve birlikler bebek işi arkadaşlar. Biz bunları ikinci sınıfta öğrendik arkadaşlar. Ama üçüncü sınıfta yine öğretiyorlar. Arkadaşlar bu da Türkçe defterim. Gayet beğeniyorum. Ve beğenerek de yazıyorum.
Böyle küçük metinlerim var. Şiirler yazıyorum bazen istediğim zaman arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bayağı bir az şarjım kaldı. En son 5'ti ve bayağı bir video çektim. Şu anda yani 1000 kere falan çektim bu videoyu arkadaşlar. O yüzden gerçekten öldüm ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle masaya bütün eşyalarımı koymuştum zaten arkadaşlar. Arkadaşlar sizi gerçekten çok seviyorum. Bugünlük bu kadar. Bay bay. İnanamıyorum yaptığıma da. Sizi seviyorum.